Merhabalar, Güldeste kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz şal videosunu yapacağız. İsterseniz şal olarak, isterseniz de runner olarak kullanabilirsiniz. Boncuğa, ipe, boncuk iğnesine, başörtüye ve çakmağa ihtiyacımız var. Hemen başlayalım. Boncuk iğnemize ipimizi takıyoruz ve işlemimize birazdan başlayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenir ve paylaşırsanız ve Instagram, Facebook hesaplarımı da takip ederseniz sevinirim. Hakkında kısmında Facebook ve Instagram hesaplarımı bulabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi boncuk oyamız küçükten büyüğe, tekrar küçükten büyüğe, pardon, büyükten küçüğe diye ilerleyerek gidiyor ve bu şekilde bir üçgen oluşuyor. Başörtümüzün uç kısmına iğnemizi bu şekilde ipimizin altında kalacak şekilde takıyoruz ve üzerinden bir kere geçirdikten sonra iğne oyası düğümüyle başlıyoruz. Ben bu videoda tamamını anlatmayacağım size. Sadece tekniğinin nasıl olduğunu anlatacağım. Ve sizler de emin olun kolaylıkla yapacaksınız. Tek sayı halinde gittim. 3 boncukla başladım. Bakın, bir tanesini geride bıraktım. İkisinin içinden tekrar geçtim. Daha sonra ayarını yaptıktan sonra kenarına yine aynı şekilde bir iğne oyası düğümü attım. Ve bir tık yanından tekrar iğnemi arkadan, yani ters tarafından düzüne çıkarttım. Şimdi ne yaptık? Tek sayı halinde ilerliyorsak 3'ten sonra 5 gelecek. 5 tane boncuğumuzu taktık. Ve yine bir tanesini bıraktık. 4'ünün içinden geçtik. Aslında hep aynı işlemi yapacağız. Şimdi sizler diyebilirsiniz ki yani her seferinde o düğümü atmak zorunda mıyız? Ben işimi sağlam yapmak istedim. Çünkü bu işler sonradan tamir edilmesi zor olabiliyor. Bir yerden koptuğunda sadece o sıra kopup gidecek. Diğer sıraya hiçbir şey olmayacak. O yüzden ben biraz beni yavaşlatsa da bu işlemi yaptım ve koptuğunda da tek sırayı düzeltme imkanı buldum. Evet, şimdi 7 tane boncuk takacağız.
Kesme boncuk kullandım. İsterseniz sizler başka boncuklar da kullanabilirsiniz. Çünkü kesme boncuğun şöyle bir sıkıntısı var. İçinden geçirdiğimizde ipi kopartabiliyoruz. Yani kenarları kesik kesik olduğu için ipe zarar verebiliyor. Ve bir süre sonra kendi kendine kopma ihtimali de olabiliyor. Ama ben yıllardır o başörtümü gördüğünüz başörtüyü kullanıyorum ve hiçbir kopma yaşamadım. Elhamdülillah yani. Tabi bilemiyorum. Evet. Şimdi 7 tane yaptık. 7 tane yaptıktan sonra ben size geri gitmeyi göstereceğim. Çünkü ben size zaten başörtümdeki sayıları vereceğim. Şimdi ne yaptık? 7 tane yaptık. 7'den sonra küçültmeye başlıyorum. 5 tane takacağız. Ve her seferinde aynı işlemi yaparak ilerleyeceğiz. Sormak istediğiniz soruları yorum olarak yazabilirsiniz. Yahut da Instagram hesabımdan bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Oradan daha ayrıntılı bir şekilde sizlere cevap verebilirim. Evet, 5 taneden sonra 3 taneyi takıyoruz. Ve aynı işlemi yaparak üçgen şeklimizi oluşturuyoruz. Şimdi ben size sayıları vereceğim. 3 ile başladım. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21 ve 23'e kadar çıktım. 23'ten sonra tekrar 21, 19, 17 bu şekilde 3 oluncaya kadar geri indim. Ve yine tekrar 3, 5, 7, 9 diye ilerledim. Dediğim gibi isterseniz şalınızın kenarına, isterseniz de masanız için ya da orta sehpanız için güzel bir runner yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi sadece tekniği anlatmak istedim. Emin olun kolaylıkla yapacaksınız. Başörtümün son haliyle sizi bırakıyorum ve Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere.